Herkese yeni günden merhabalar. Bugün günlerden çarşamba. Biz havuzdayız.
Eksik bebekler var. Ben bunu severim. O yüzden.
Köfteleri fırına sürdüm. Çocuklar acıktılar, bekliyorlar. Duş aldık hepimiz, bir rahatladık. Her gün böyle geçiyor yani. <laughs> Çocuklar hatta şey diyorum, her gün aynı gibi. Pazartesiden beri, pazartesi, salı, 3 gündür böyleyiz. Neredeyse saat 5'te geliyoruz eve. Akşam oluyor yani, şu an saat 5.30. Öyle ama çocuklar eğleniyorlar. Arkadaşları falan da var. Güzel vakit geçiriyorlar. Ben de onları yalnız bırakamayacağım için mecburen iniyorum. Temizlik vlogu düşünmüştüm aslında, bu vlogu öyle niyetlenmiştim, öyle söylemiştim ama plan yapınca uymuyor. Çocuklarınki daha önce geldi. Havuzda falan indiğimiz için de evde ilgilenemedim pek. Halılar da yeni geldi zaten. Ama çok acele de etmeyeceğim. Bizim bir program oluştu. Ankara'ya gideceğim çocuklarla ben pazar günü. Şöyle düşündüm. Niye hiç kasmadan kendimi çocukların istediğini yapayım. Dönüşte de temizliğimi yaparım diye düşündüm. Yani pazar günü Ankara'ya gideceğiz. Dönüş bir hafta kalacağız. Dönüşte yaparım diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Acelesi yok dedim. Hem temizliği sererim. Sonra da zaten ilk sonbahara giriş yapmış oluruz herhalde okuldan açılmasıyla beraber. Çünkü bir buçuk hafta falan kalıyor. Bir hafta kalacağız Ankara'da. Döndüğümüzde okullar açılacaksa eğer Eylül'ün 6'sında öyle bir şey kalıyor işte. Şu an böyle kafadan <laughs> tam net bilmiyorum yani. Böyle Ankara'ya gidiyoruz kayınvalideme. Kayınvalidem yazları köyde kalıyor. Biz de bekliyordu. Biz Kurban Bayramı'na gidemediğimiz için. Şimdi de dedik okullar açılmadan hazır fırsat varken bir hafta gidelim. Bu arada kız kardeşim Nuray da Sakarya'ya gidemedi. Eşi korona oldu çünkü. Cumartesi ya da pazar yola çıkacaktı. Kayınvalidesinde kalıyordu. Zaten bahsetmiştim sanırım. Pazar günü eşi şey yaptırıyor, test yaptırıyor ve pozitif çıkıyor. Pozitif olduğunu öğreniyor. İlk başta pazartesi gün gidecekti. Hani yalnız bırakmayayım, ihtiyacı olur, acil bir şey olur falan gibisinden. Sonra eşi hafif atlatıyorum demiş. Hiç gelmeyin, çocuklara bulaşır. Hani çocuklara bir şey olur Allah korusun falan gibisinden. O yüzden gitmedi. Kız kardeşim burada, kayınvalidesinde şimdi. Yarın büyük ihtimal bana gelecek. İşte ben gidene kadar da biraz bende kalır. Sonra babama geçer. Öyle karantina süresini burada geçirecek o. Kız kardeşim Nuray yeni video atmış.
Bizim çocuklar meyve denemişler. Çok tatlılar ya.
Deniz kaç puan?
10 üzerinden
Şimdi köfteyi beklerken izleyeyim dedim.
4.
4.
Ay 3.
Salih sen tattın mı?
Anne 3, 3. 10 üzerinden 2.
2.
3.
O kadar kötü yani. Vallahi ne yap?
Mimiklerinizi yerim ben sizin ya. Çok tatlı çıkmışlar burada. Ben bu videoda pazardaydım sanırım. Hiç hatırlamıyorum. Yoktum. Bıcı bıcı yaptılar. Şimdi köfte ekmek arası yaptım. Öyle istediler. Afiyet olsun kuzucuklarım.
Sandal.
Çocuklara verdim.
Söyle bakayım.
Onlar içeride yemek istediler. Televizyon seyredeceklermiş. Ben de burada keyif yapıyorum. Nuray'ı izliyorum. Demin açmıştım, durdurdum. Hazırladım. Şimdi yerken izleyeceğim. Nuray'ın kanalında bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Bir Deniz Bir Yiğit ismi. Kız kardeşimin kanalı. Büyük ihtimal yani beni takip edenler biliyordur zaten ama şimdi o yeni video atmış. Onu izleyeceğim. Salih ne saati?
Etkinlik.
Etkinlik saati. Böyle yaz için yaz testi. İşte şurada neymiş?
Uy.
10 hafta okul tatili, okuduğunu anlama. Böyle öğretmenimiz aldırmıştı. Biz 7. haftadayız. Tatildir, işte Nurşan gelişi falan. Biraz geriden gidiyoruz ama yetişeceğiz gibi. Bu bir hafta, yani bu bir haftanın içinde 2 tane bitirdik değil mi? Normalde haftalık bunlar işte. Her hafta bir tanesi gibi. 10 haftaya bölmüşler. Biraz hızlı gidiyoruz. Bitireceğiz inşallah değil mi?
Bunda da dikkat zeka var.
Evet. Bunda da zeka gelişimi var. Şimdi Salih bu haftanın şeyini bitirdi. Yaz testini bitirdi. Şeye bak başladı şimdi de.
10 hafta okul tatile başlıyor.
Evet. Bunda da bütün etkinlikler var. Hatta böyle karikatürler var. Ondan sonra böyle 7 farkı bulun var. Onları yapıyor şimdi. İçinde bulmacalar var şöyle küçük küçük.
Ben onu yapacağım.
Eğlenceli bayağı değil mi Salih? Hem sıkılmıyor hem de etkinlik yapmış oluyor. Dersleri hatırlıyor. Böyle tekrar oluyor kısa kısa, çok iyi oluyor yani. Şimdi onları yapıyoruz.
Ertesi günden herkese tekrar merhaba. Bugün Perşembe. Diş randevum vardı. Ona gidip geldim. Uyuşukluğu geçti. Çünkü çarşıda biraz dolandık. Birkaç işim vardı. Onları hallettim. Şimdi babama geçiyoruz. Eve geçmeden bir babama uğrayayım dedim. Bayağı geçen haftadan beri görüşemedik. Ona uğruyoruz. Öyle biraz çarşıda dolaştım. Bir tane tulum aldım, bir tane elbise aldım. Bayağı da iyiydi fiyatları. O yüzden kaçırmak istemedim. Aslında hiç elbise falan almayı düşünmüyordum. Şuradan mı geçelim? Ya da buradan gideyim ya. Neyse. İşte dolanırken elbiseler, tulum 50 liraya düşmüştü. Elbise 40 liraydı. Fiyatı çok iyi geldi. Denedim. Hoşuma da gitti öyle. İki tane öyle elbise aldım. Bir tane tulum, bir tane elbise almış oldum. Kuş sesi mi çıkartıyor Neva? Bakayım. Çok tatlı bir kuşmuş ya.
Geçsem yine mi böyle?
Babamlardan çıktık. Bir BİM'e uğradım. Eksikler vardı alınacak. Şimdi eve geçiyoruz. Yemek yedik, çay içtik, kahve bile içtik. İyi geldi ama ağrı kesici de içtim bir. Uyuşturdukları için bir tarafımı uyuşturdular bugün. O iğne yapıyorlar. O iğne şey yapıyor, baş ağrısı yapıyor bende. Bir tane ağrı kesici içtim. Kendime geldim yani, çay kahve iyi oldu yani. Şimdi eve gideceğim. Serhat'a da artık bir şeyler hazırlarım. Pratik. Çok geç kaldım. Saat 7 oldu. Pizza aldım. Fırına süreceğim hemen. Un aldım, süt aldım. İşte ıvır zıvır biraz eksik vardı. Kremayla kaşar aldım. Kaşar yoktu. Biraz da içecek aldım. Ayranla limonata. Şimdi yerleştirip hemen yemeği hazırlayacağım. Mutfağımı da topladım. Şöyle bir balkonda ferahlayayım dedim. Oturdum balkona. Serhat çocuklarla aşağı indi. Çocuklar akşamları aşağı inmeyi çok seviyorlar. Aşağıda oynamak istediler. O da onlarla beraber indi. Ben de balkon keyfi yapacağım.
Kız kardeşim Nuray da şimdi yola çıkmış geliyor. Yani 5-10 dakikaya herhalde gelir. Öyle yorucu bir gündü. Dişim çok şükür geçen hafta daha çok ağrımıştı. Hem çektirdiğim için daha çok rahatsızlık çekmiştim. Ama ağrımadı. Yemek de yiyebildim 2-3 saat sonra. Babamlara gitmiştim. Orada bir şey atıştırdık. Sonra eve gelince yine bir şeyler yedik Saat'le beraber. Öyle. Ben çarşıya uğramıştım demiştim ya. Oradan aldıklarımı göstereyim. Aslında kıyafet almayı düşünmüyordum ama kıyafet almayı düşünmeyince daha çok güzel şeyler çıkıyor insanın karşısına. Ve fiyatları çok iyiydi. O yüzden de kaçırmak istemedim. Şöyle bir şu renk tulum bu. Böyle keten. Nasıl göstereceğim ben bunu? Bir dakika. Bunun fiyatı 50 TL'ydi. Çok uygun bence. Şöyle çapraz geliyor önü. Pantolon altı da. Kemeriyle beraber 50 TL'ydi. Denedim, çok hoşuma gitti. Çok güzel durdu üstümde. Bunu aldım. Bir de böyle elbiseler koymuşlardı. Hepsi 40 liraydı. Genelde bu tarzda elbiseler. Ben de böyle çiçekli falan desen elbiseleri çok seviyorum. Bunun bir moru vardı. Moru birazcık ama sönük mordu. Denedim. Bu daha çok hoşuma gitti. Bu da 40 TL'ydi. Ama bunun şeyi var. Bunu astarsız giyemem. Astarla giymem gerekiyor. Böyle eteklerinde çiçekler var. Bir de kollarında yakası da şu şekilde. Bu da gayet hoşuma gitti. Beyaz daha hoş geldi sanki. Beyazı aldım o yüzden. Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Hoş geldiniz Yiğido Bey.
Hoş bulduk.
Nuray'cım geldi.
Yine biz. Bizden kurtuluş yok maalesef.
Evet, yine kavuştuk. Ama bu sefer buruk oldu değil mi?
Aynen. Bir geldim böyle bir eksiklik. <laughs>
İçeri girerken öyle bir şey söyledi ki.
Boşaltayım. Hayır, bir de benim de buraya geleceğim hani böyle bir ihtimal yoktu.
Evet. Aynen. Sanki hani sen buradasın ya hala.
Özgür.
Sanki yine üçümüz bir araya gelecekmiş gibi hissettim.
Aynen. Ben de aynı hisse kapıldım buraya gelince. Yine annemlere gidince biraz böyle kalabalık falan ya.
Evet.
Hani unuttum. Ama buraya gelince o boşluğu bir yaşadım yani.
Aynen. Şimdi Salih'le Neva aşağıdaydı. Deniz de aşağı indi hemen. Biz de Yiğit'i indireceğiz. Üstünü getirdik.
Hadi gel Yiğit, gidiyoruz.
Hadi bakalım. Yiğit.
Gidiyoruz.
Yiğit böyle yap böyle. Yalnız benim ev halimde aşağı indim. Öyle bahçeye iniyoruz. Videoyu da burada kapatayım.
Çocukların yanına.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yiğit bay bay yap.
Hadi.
Hoşçakalın de.
Ay, öpücük yap bir de.
Hoşçakalın de.
Arkadaşlar bugün kuzenim geldi Deniz.
Top mu oynayacaksınız şu an?
Evet. Sen bizi çek, tamam mı?
Tamam. Hadi el sallayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.